Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta ilk survival'ımızı oynuyoruz. Peki yani şimdi güzel bir tane seed yaptım arkadaşlar. Ben bu kendi seed'im. Bir tane seed bulmuştum. Bu seed'de oynuyorum her zaman. Survival oynayacaksam her zaman bu seed'de oynarım. Böyle bir video çekmek istedim çünkü Çöl Survival'da başka yapacak bir şey kalmadı. Ben de Çöl Survival'ı silmek zorunda kaldım çünkü kardeşim abi bir sürü bir dünya silmiş, yapmıştı ve ben dünyanın ismini koymamıştım. Bütün dünyaları sildim. Bu yüzden de Çöl Survival gitti. Şimdi de normal Survival'a başlıyoruz. Başlamak istedim. Bu yüzden de böyle bir tane video çekmek istedim. Şimdi şöyle bir tane kazmamızı yapalım. Şimdi ilk evimiz arkadaşlar böyle ilk bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Sonra da ikinci bölümde de madende demir set olup sonra elmas kazmaya geçmek istiyorum. Üçüncü bölüm Nether'a geçmek istiyorum. Dördüncü bölüm mümkünse End için eşyalar toplayacağım. Burada eşyalar gidiyor da Xbox ne alaka lan, bende Xbox yok. Neyse boş verin. Eğer mümkünse End için eşyalar toplayacağım. Beşinci bölümde End'e gitmeye çalışacağım. Eşyalar gidiyor, bu yüzden yapamayabiliriz. Bu yüzden hızlıca Nether'a gitmek istiyorum. İkinci bölüm bu yüzden bu birinci bölümden daha fazla uzun olabilir. Bu videoya arkadaşlar da bir like gelirse en fazla ikinci bölümü hızlıca çekeceğim. Ve aldık. Tamam. Şöyle hop hop hop. Sonra bunları alalım. Yeterince taşımızı topladık. Bütün taşları ev için kullanacağım zaten. Nerede ev yapacağımızı çok iyi biliyorum. Yani bu mini ev olacak. Daha sonradan YouTube'dan bakacağım böyle güzel evler nasıl yapılır diye. O yüzden şu evimiz arkadaşlar şuraya yapacağım. Ben çok iyi biliyorum. Şu ileride arkadaşlar tam pillager yeri var. İki tane de köy var ileride ve end portalının da nerede olduğunu çok iyi, nerede olduğunu biliyorum. Yani tam biliyorum, tam bilmiyorum ama şu ilerlerde arkadaşlar ona gidiyorum. Bir server arkadaşlar eskiden arkadaşlar bunlar işte bu CD kullanmıştık. Gördüğünüz gibi şurada pillager yeri var. Şu an eşyalarım gidiyor diye şey yapmak istemiyorum. İlerlemek istemiyorum. Hızlıca sadece bir tek şu evi yapmak istiyorum. Belki yakında ilerideki bölümlerde de böyle bir ev yapabiliriz. Bilmem. Şimdi de o zaman şunları kıralım.
Şöyle şunları kıralım. Sonra da gideceğim. Ne yapacağım? Cam toplayacağım arkadaşlar. Böyle ilerleyecek işte şurada şeylerimiz var. Camları toplarım. İkinci bölüme belki de direkten demir kazmayla başlarız. Şunları öldürürüz. Bölümü çok uzun yapmayı düşünmüyorum zaten. Şunları alacağım. Şunları alayım. Oh, bunlar şu an güzel zaten. Sonra da burayı ev yapacaktım, doğru. Şimdi daha şöyle bir fikir var aklımda. Burada taş koyacağım. Mini bir base olacak arkadaşlar. Yani çok da güzel yapmayı düşünmüyorum. Yani tek ben olduğumdan dolayı server'a. Belki daha sonra server'a başka kişiler de eklerim. Ama şu an çok fazla kişi ekleyeceğime çok emin değilim. Şöyle. Ender Dragon kesmek benim için çok gerçekten zor olacak ya. Öf, neyse. Boş verin. Şimdi bunları alalım. Şunu da alalım. Bir daha fazla taş gerekecek çünkü daha fazla yer koyacağım. Kıralım. Son iki taş daha lazım ama hızlıca şu şeyden alalım. Hop. Aldım. Şimdi şuraya doğru gidelim. Ayakkabıma gerek yok. Şimdi iki tane şey yaptım. Sonra niye bu kadar küçük yaptığımı söyleyebilirsiniz. Çünkü çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Ufacık da birazcık da mahalle yapacağım. Yani çok değil. Evden çok böyle çok kullanmayacağım evi. Daha farklı şeyler yapacağım. Mesela bu ev çok kullanışlı olmayacak mesela bu ev. Yani şey için kullanacağım mesela. Normal eşyalarımı koyacağım. Tam falan koyacağım. Sandık koyacağım. Madenler için de herhalde farklı bir yer yaparım. Ben herhalde burayı komple daha komple kıracağım böyle. Burada komple şey yapacağım. Ve sonra da burada güzel bir hale getireceğim. Şimdi şöyle bir evim oldu. Bir dakika, buraya böyle koymayacağım. Şimdi şöyle.
Şimdi bu arada yemek sıkıntımız da var. Onu da unutmayalım da. Şimdi hop şöyle şuradan yapalım. Oyunda bulmamda sıkıntı çekmeyeceğim. Zaten 22 tane çok fazla oldu ya. Zaten boş verin. Zaten koyunlar var gördüğünüz gibi. Daha fazla var hatta, daha fazlalarını görmüştüm ben. Alalım sen de gel, sonra yatak yapacağım ve oradan da işimizi bitireceğim. Tamamdır, şimdi bunu yaptık. Hatta belki bu serverda belki de canlı yayınlar da açarım. O da sadece arkadaşlarımla beraber yaparsam diye. Hop. Şimdi geldim. Biraz daha taşa ihtiyacım var. Tamam. Sonra buraya gidiyorum. Şunları alalım. Tamamdır, yaptım bunu. Şimdi arkadaşlar düşündüğüm gibi yapacağım işte böyle. Şunu alacağım. İki tane sandık yapacağım. Şöyle ikili sandık. Bum bum. İkili sandığımız oldu. Sonra da ne yapsam? Bak, ilk önce şeyleri unutmayalım. Şu zendleri koyarsak hiçbir şey zaten. Sonra da yatağımızı koyacağız. Yatağı da buraya koyacağım. Kapımız böyle buradan olsun kapı. Şuraya da bir tane de odun koyalım. Bu yine öldüreceğim. Sonra da ne yapayım başka ya? Bir tane kapı yapayım. Sonra da pişen camlarla beraber de bir tane, üç tane camlı. Tamam. Bunlar benimle biraz dalga geçiyorlar. Şimdi şöyle üç tane camımızı koyalım. Bence güzel bir ev. Aynen aynen. Neyse. Şöyle birazcık bekleyelim.
Şimdi şuradan daha fazla pişirelim. Piş piş piş. Bu kadar da yavaş olacağını düşünmedim. Bu arada ben skinim niye böyle olduğunu bilmiyorum ve bende niye pelerin var? Evet, Amir bir şeyler yapmış yine ama boş verin. Şöyle hemen biz bir uyuyalım ilk önce. Checkpoint'imizi hızlıca buraya alalım. Tamamdır. Sonra şu inekleri öldürelim çünkü gerçekten yemeğe ihtiyacım var. Hiçbir şey çıkmadı mı? Hayır, çıkmış, tamam. Şimdi camlarımızı ver bakayım bana. Bak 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 bak. Yani onlar pişerken de uuu. Onun yarısını alacağım. Şöyle koyayım. Aslında bunlar hepsi yetmeyecek zaten. Bu yüzden de gideceğim, daha fazla alacağım şuradan. Kiraz ağacları arkadaşlar çok güzel bir tane şey odun türü. Ben çok severim. Ama yani böyle bir dağda çok yalnız ve çok fazla kiraz ağacı kalmadığından dolayı üzüldüm işte zaten. Ama güzel bir seed yani. Şimdi ikinci bölümde de belki şuraya doğru bir tane köy var. Oradaki köye giderim. Aslında ikinci bölümde demir eşya ve falan şeyler alırım. Veya bir dakika lan. İkinci bölümü değiştirebilirim. Maden yapmak yerine köylülerle takas yaparım. Çünkü daha karlı olur ve şey yaparım. Demir bulmak için de demir farmı yaparım onlardan. Bence mantıklı bir şey ama doğru bir dakika. Ben şey indirmişim arkadaşlar mesela datapack'lerden 1.21'i indirmiştim. Mesela o yüzden de ay demirci bulmam lazım arkadaşlar. Demirciden de demir eşyaları, elmas eşyaları alacağım ve elmas eşyalardan da şey elmas eşyaları ki kazma ve eşya derken kazma falan diyorum yani. Şunları alalım. Hı. Çok fazla uzun geldi. Tamam. Onları aldıktan sonra da büyü masası yapıp büyü masasıyla eşyalarımı büyüleyeceğim. Zaten herhalde elmasla da ne yaparım? Elması da ilk önce şey büyüsünü çıkartırım. Demirciden aldığım büyüsünü. Sonra da başka şeyler yaparım. Şimdi son olarak da çatıyı kaplamak kaldı. Çok da uzun. Videoda çok fazla bir şey yapmadım. Tek evleri şey yaptım. İkinci bölüm daha da uzun sürer diye düşünüyorum. O da herhalde bunu bitirdikten bu yarın başlarım herhalde buna da. Veya bugün yine çekerim belki. Böyle basit bir ev oldu. Ama bu benim şu an ana base'im olsa da asıl base'im bu değil yani.
Şimdi şöyle son olarak videoyu da böyle bitirelim istedim. Şeyimizi bir koyarak. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Geri kalan videoları da abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Nasıl bir cümleydi lan bu? Ben Türkçe unutuyorum ya. Yavaş yavaş ha. Neyse boş verin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen herkese like ve abone olmasını istiyorum. Ve bay bay.
Hello, everyone. How are you? Fine, thank you.
Oh my god！
I wish I were a bird.
なんであんた英語喋っとるん？
娘がアメリカに行くのです。
鳥やったら？
鳥ではない。我が輩は猫である。猫でなければ何だというのだ。
あんたの顔、なんかに似とるな。森前首相。Oh,
<laughs>
I'm sorry!